Hepinize merhabalar arkadaşlar. Dur dur, ana girişimizi yapayım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte... Kapattın mı lan videoyu?
Hayır, devam ediyor.
He. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Bugün akşam akşam Kartopu Savaşı vlog çekeceğiz.
Kartopu savaşı yapacağız ve bunu vlog alacağız. Aha. Kapı orada.
Neredeyiz biz bugün? Tamam. Tamam. Tut hele bir şunu. Yiğit çekti de ben çekmedim daha. Çünkü çekemiyorum. Yiğit benim eldivenimi giydi.
Kız mecburuz. Sen de sol eldiveni giydin. Ben sağayım. Sen de solaksın.
Sen sağlaksın.
Ben salağım. Sen solaksın.
Ben de öyle diyordum arkadaşlar.
<laughs> Oğlum hala yağıyor lan. Kamerada gözükmüyor ama yağıyor. Senin gözünden görsünler.
Bu ne lan? Bu ne?
Senin gözünden gelsin. Ananı. Ela senin gözünden görsünler. Benim gözümden değil. Ela al şunu sen tut kamerayı.
<laughs> Tutun.
Oğlum cama mı attın lan?
Gel. Oha. Lan. Yiğit gel.
Geldi.
Acil gelmelisin.
Geldim.
Bak. Arkadaşlar.
Oğlum eldiven harbi kaliteliymiş ha. Nereden aldınız?
Parlak.
ABP. Al. Oğlum ben alamıyorum ki.
<laughs>
Ay poposundan geldi ya.
Ay poposundan geldi. O kadarken yakan top oynaya oynaya alıştım gayrı.
Sultan yüzünden çok fazla yakar top oynuyor. Değil mi?
He. Bu videoyu Sultan izlerse.
Ananı. Aa beleş çıkar topu.
Lan!
Geldi mi?
Yok, gelmedi.
Ben görmedim de. Oğlum burası çok derin Ela.
Yiğit, Yiğit.
Oğlum alamıyorum ki bir.
Yiğit bak şuraya delik açayım mı? Delik açtım.
Ayakkabıma bak.
Noel Baba. Ah kafamdan sıyırdı. Kamerayı şap diye atayım mı?
Aa bak delik açtım.
Bak. Yiğit. Yiğit. <laughs> Atarım valla.
Elim üşüdü ya.
Ben kamerayı tutuyorum ya. Yiğit bak tam ortasına bandırayım mı? <laughs> Aa, üstüne düşüyor. <laughs> Kamera şimdi. Oo Yiğit.
Ben keçiyim.
<laughs>
Havada dağıldı. Ela havada dağıldı. Kalan son parça.
Yiğit bari birazcık da sen tut kamerayı.
Elim üşüdü. Lan kamerayı vurmuşum.
Sanki benim bulduğum mantık.
<laughs> Gelmedi lan. Oy. <laughs> Aha. Dının. Ama benim aldığım kepçeler hiç işe yaramıyor. Abi kar çok yumuşak ya.
Yiğit. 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 Kardayken bile takla atan ben.
<laughs> Yemedi bir de. Dur takla atarken seni vurmaya çalışacağım. <laughs> Bacağının arasından geçti.
Ama vuramadı. Takla şikesi.
<laughs> Ela.
Ay. Neyse tamam.
<laughs>
Aa, benim güneş kaplumbağası.
Yine vurdum.
Ayağım saplandı.
Ne oldu?
Ayağım saplandı. Arkadaşlar çıkamıyorum.
<laughs> Ananı.
Çıktı. Bak Yiğit gel göstereyim.
Lan telefon.
Telefon. Yiğit. Acil gelmelisin. Acil.
Geldim. Ananı. Oğlum ben şey yapamıyorum ki, karalamıyorum. Aa zor. <laughs> Ayağımla vuracağım seni. Seni ayağımla oh.
Arkadaşlar donuma bakar mısınız?
Seni ayağımla vuracağım. <laughs> Ağzıma girdi.
Özür dilerim. Ayağımla vurmana rağmen.
Oo, tekme atıyordun.
Tuttu bak. Ben kardan adam yapalım mı?
Yapamayız ki, tutmaz mı kar?
Ben yaparım.
Nasıl yapacaksın?
Yaparım ben.
Tam da 5 saat sürer bu video.
Yok. Sürsün. Umurumda değil. Aman üşeniyorum ya.
Tamam hadi kar savaşına devam ki.
Hayır. Ne biçim attın?
Ne biçim attın?
Allahu Ekber.
Ohohoho.
Ayağım kayıyor.
Sıfırdan şike geçeyim mi? Sıfırdan şike geçeceğim.
Ayağım kayıyor. Hop.
Çocuk oda. Çocuk oda.
Arkadaşlar bugün Yusuf diye bir kuzenim var. Çok kudurdu. Öyle annemin gözü görmemesine rağmen ağzının üstüne bir şöyle vurdu.
Çok diye yapıştırdı. Diye vurdu. O sırada Ela'yı kar topu yağmuruna tutmam. Taramalı mod activator. Olmadı. Yine. <laughs> Ayağıma bak Ela.
Yiğit.
Heh.
Bak şuramda.
Netler misin kamera? Kamera netlemiyor. Heh, netledi tamam. Taramalı mod activated.
Hiçbirinde
Abi yine mi bozuldu lan kamera?
Çünkü
<laughs> Sen bana atsana bir. Ben deneyeceğim. Gözüme girdi.
bir şey diyeceğim yol.
Yol.
Boynunda arı var kız.
Boynunda arı var kız.
Cüz kula kiri taraftar benden çıkmaz kiri çöz.
Tamam. Kafa.
Hemen netle. Tamam. Tamam.
Tamam. Tekme atacağım şekilde.
Dur dağıldı.
Ela kaç, geri kaç.
Bizim arabamız.
Ne? Bu kim?
Bizim baba.
Ha, babam mıydı?
YouTube'a video çekiyor. Çok duydu da.
Düşman. Düşman. Düşman geldi.
<laughs> İtti. Saldırın.
Gözleri de arabaya isabet ediyor ya.
<laughs>
Oha.
Oy canımda vurdum Ela. Bu ne lan? Yiğit gel hele. Acil acil. Acil gel. Gel gel. Çabuk gel. Çabuk. Gel ya be.
Düşmana bir daha vurmam lazım.
Çok
Düşman arabası.
çok güzel vurdum. Ah vurdum. Tamam gel. Baba annem izin verdi. Gel de. Bu ne?
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Tarantula.
Ne? Bu ne?
<laughs>
O ne lan?
Bu falan. Evet.
Nasıl? Yüzüne gözüne gelmedi değil mi?
Hiç gelmedi değil mi? Hiç gelmemiş.
<laughs>
Arkadaşlar bu bana saldırıyor. Devam. Birazcık da sen tut bak. Elim yavaş yavaş telefona yapışacak.
Oh, oh.
Ah!
Gel gel. Gel ver ver. Telefonu ver.
Lan elim dondu.
Oha. Oha. Popoma sürüyorum mecburen.
Bak şimdi. Peynir yapayım mı bunu?
Peynir.
Üçgen peynir. Hatta bak taş peynir yaparım ben.
Ya. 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 Vurdun mu lan?
Hayır.
Lan vuramadım.
Hadi sen at, tekme atıp ben şöyle.
Vurdun bir tanesini.
Ya ben elimle mi vuruyorum? Şimdi bir daha kar atma bak.
Ya attığım kar doğru düzgün bir kar değil ki. Bildiğin yapay kar gibi bir şey.
Yapay. Kar içinde ölen birisi mi yağdırıyor?
Onun Daşağıma geldi. Senin yüzünden daşağıma geldi. Oy. Oy. Ya kafasına vuruyordum. Oy.
Kaçayım ben. Yeah. Dur. Arkadaşlara kart göndereceğim.
Yeah. Vurdun mu lan?
Evet. Dur Yiğit bak. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Gel. Ben şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Senin kanalın için. Ya vurma. Dur bir bozma.
Bir tane şey var ya.
Kart var. Ondan yapacağım. İçine de Slayer FF. Neydi?
He?
Slayer FF.
2584.
Heh, onu yazacağım. Bir de Yiğit yazacağım altına.
Y yaz. Bir de SFF yaz.
Bak. Slay.
Slayer'e sığdırırız da. FF'i yaz. Geri kalanını bırak. Kanalın adı Yiğit zaten. Neyse Slayer FF yaz. Bırak. Slayer E F F
Dur bir 24.
Yiğit yaz bir de.
Abone olun.
Y yazdın.
Yok.
Yiğit yazmadı.
Yok öyle.
Abone ol. Bir de kalp yaz oraya.
Abone olun ünlem ünlem.
Ah. Dur yukarıdan gösterebilsek. Dur bak şöyle göstereyim. Abone olun arkadaşlar. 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 Abone olun. Ananız.
Yiğit senin için kendimi buraya atayım mı?
At.